Ve bültenimize bir canlı bağlantıyla devam ediyoruz değerli izleyenler. Kanal V muhabiri Şenol Civcir bizleri Kepez Belediyesi'nde bekliyor. Keza yanında Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü var.
Sizlerle paylaştık. 2,5 saat süren bir meclis toplantısı vardı. Olağanüstü yapıldı ve meclisin gündemi Dokuma Park'ta uzun yıllar üzerinde tartışılan davaların sürdüğü Antalyalılara hediye etme noktasında Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü'nün uzun uğraşları, çalışmaları vardı ve bugün nihai karar Antalyalılara sunuldu. Detayları Kepez Belediye Başkanı Sayın Hakan Tütüncü'den alacağız. Efendim, göreve geldiğiniz ilk günden beri Antalyalıları armağan etmek için gece gündüz çalıştınız ve bugün Meclisi olağanüstü topladınız. Detayları orada paylaştınız. Nasıl bir süreç işledi ve bundan sonra neler olacak?
Evet. Tabii ben öncelikle şunu ifade etmek istiyorum ki bugün gerçekten büyük bir mutluluğu yaşıyoruz. Gerek CHP grubuyla, gerek Milliyetçi Hareket Partisi grubuyla, gerek AK Parti grubunun tamamıyla güzel bir istişare ve değerlendirmelerin sonucunda ki bir haftalık değerlendirmelerimiz geçtiğimiz pazartesi başladık. Dokumanın hukuki probleminin nihai olarak çözümü konusunda bir sulh zemini oluşmuş oldu. Tabii şunun altını da özellikle çizmek istiyorum. Mutluluğumuzu pekiştiren hususlardan bir tanesi de şudur. Biz çok farklı bir yerel yönetim anlayışı sergiliyoruz Kepez'de. İktidar ve muhalefet partilerimiz, gerek MHP olsun, gerek Cumhuriyet Halk Partisi olsun, birlikte ve beraber hareket ediyorlar Kepez'in geleceğiyle ilgili konularda. Biz hep istişareyi, müşavere etmeyi, birlikte değerlendirmeyi, ortak aklın öncülüğünde, onun yol göstericiliğinde yol yürümeyi daha ilk günden itibaren temel bir prensip olarak kabul ettik. Şahsım da belediye başkanı olarak Kepez'in ve Antalya'nın bütününü ilgilendiren her konuda açıklığı, şeffaflığı, katılımcılığı ve hesap verilebilirliği merkeze alan bir belediye başkanı oldum. Dolayısıyla bütün bunlarla birlikte bugün dokumanın üzerindeki en önemli yüklerden bir tanesi dava süreci ve dokuma arazisinin üzerindeki haksız yere vakti zamanında verilmiş üst kullanım hakkının ortadan tamamıyla kalkmasına yönelik çok güzel bir sürece imza attık. Ne yaptık? Bir anlaşma zemini vardı. O anlaşma zeminini müşavere ettik, müzakere ettik ve bunu kabul ettik. Ve bununla birlikte de ödenmesi gereken, iade edilmesi gereken daha doğrusu önceden alınmış olan paralar vardı. Onların iadesiyle de ilgili karar aldık. Bugün gerçekten Kepez için çok önemli bir gündü. Tarihi bir dönemeçti. 12 yıldan beri Antalya gündemini çok meşgul eden, Antalyalıların çok yakından takip ettikleri önemli bir süreci artık geride bırakmış oluyoruz, olacağız. Bununla ilgili çok önemli bir dönemeci döndük. Ama dediğim gibi asıl olan şey birlikte ve beraber hareket edebilmek. Çünkü hem AK Parti hem MHP hem Cumhuriyet Halk Partisi Bütün bunlar milletimiz için çalışan siyasi partiler. Arkadaşlarımızın hepsi kendi zihinlerince, kendi emeklerince, kendi imkanlarınca şehrimize hizmet etmeye çalışıyor. Biz de aynı şekilde ve birlikte el ele verip, gönül gönüle verip şehrin sorunlarını, problemlerini çözmekten daha büyük bir mutluluk yok. Yarın öteki gün her şey tamamlandığında, her şey bittiğinde bugün buradaki arkadaşlarımızla birlikte eminim ve inanıyorum ki dokumanın karşısına geçtiğimiz zaman efendim işte buranın hukuki sorunlarını tamamıyla çöp tenekesine gönderen birlikte beraberce biz olduk diyecekler. Bundan daha büyük bir mutluluk yok. Ben arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ve bugün yapılan meclis toplantısı altını koyu kalemlerle çizmek istiyorum. Türkiye'ye örnek bir belediye meclisi toplantısıdır. Şöyle ki Türkiye'nin birçok yerinde üzerinde çok sorunlar olan, problemler olan ve yıllardır devam eden problemleri olan araziler söz konusu. Ve bu arazilerin de çözümü noktasında, o arazilerin hukuki meselelerinin çözümü noktasında bizimki gibi açık, şeffaf, katılımcı, hesap verilebilir tarzda bir toplantının uygulandığına ben pek şahit olmadım. Bugün iki televizyon kanalındaki ilimizde yayın yapan televizyon kanalları, biri Kanal V olmak üzere, bu kanallardan ve sosyal medya hesaplarımızdan, internetten de canlı olarak verildi. Kayıtları internette mevcut. Herkes her şeyi görebilir. Herkes her şeyi görsün istedik, takip etsin istedik. Bu yönüyle de örnek bir toplantı oldu.
Şeffaf yönetim anlayışının gereği galiba.
Evet.
Rakamı telaffuz etmenizi isteyeceğim. Şimdi Antalyalılar merakla bekliyor ne kadar ödenecek.
Evet. Evet.
Kamu için bu ne demek oluyor, belediye için ne demek oluyor?
Evet. Meclis toplantısında ayrıntılı olarak ifade ettik. Burada tekrar çok ayrıntılı olarak ifade etmeyi çok uygun bulmuyorum. Çünkü CHP ve MHP grubumuzun sözcülerinin de söyleyecekleri var sizlerle. Bu canlı yayın vesilesiyle onların da sizlerle paylaşacakları var. Şöyle yapıyoruz. Biz özet itibariyle 2006 yılında, 2005 yılında, yani bundan 12 yıl evvel şirketin bizden önceki dönemde, bizden önceki belediye başkanıyla yapmış olduğu sözleşme çerçevesinde almış olduğu ilk peşinatı aynıyla geri iade ediyoruz. Herhangi bir faiz ödemiyoruz. Herhangi bir yoksun kalınan kar, tazminat vesaire, bütün bunlarla ilgili herhangi bir şey yok.
Vakti zamanında yapılan yanlış bir sözleşme vardı. O 12 yıllık yanlışlığı düzeltiyoruz. Belediyenin kasasından bir kuruş da çıkarmadan. Peki bugün kur farkından kaynaklı bir takım ödenmesi gereken noktalar vardı. Onunla alakalı ne yaptık? Onunla da ilgili Dokuma Anonim Şirketi'ne 10 milyon lira gibi bir sermaye arttırımı ki bu geri ödeme ile ilgili karşılanması açısından böyle bir karar aldık. Kamu açısından karlı bir iş olduğunu ben burada ifade etmeliyim.
Kesinlikle CHP, MHP ve AK Parti grup sözcülerine de söz verelim efendim. Siz ne düşünürsünüz? Antalya için önemli bir kazanç, önemli bir hizmetin canlı yayınını yaptık ve daha sonrasında konuşacağız. Neler söylersiniz?
Çok teşekkür ederim. Dokuma açısından önemli bir gündü bugün. Güzel günler yaşıyoruz. Özellikle Cumhuriyet'in kuruluş yıl dönümü dün kutladık. Bugün de biraz önce mecliste de ifade ettim. Dokumanın kurtarılması noktasında önemli bir adım attık. Emek veren, katkı sunan herkese teşekkür ederiz. Başta belediye başkanımız ve meclis üyelerimiz olmak üzere. Çünkü dokuma Kepez açısından, Antalya açısından çok önemli. 12 yıllık bir sürecin sonunda bir noktaya gelindi. Antalyalı dokumaya sahip çıktı. Biz sahip çıktık. Bundan sonra da sahip çıkmaya devam edeceğiz. Dokuma esaretten kurtulacak. Bugünkü toplantı bunun önemli bir adımıydı. Kente kazandıracağız. Kentin ortak kullanımına sunacağız dokumayı. Bu konuda kararlıyız.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Adem Bey, sizin fikrinizi alalım. Antalya'ya kazandırılıyor artık. Neler söylersiniz?
Öncelikle bugün çok sevinçliyiz, mutluyuz. Antalya için, Kepez için, dokuma için. Ben öncelikle bu konuyla Hakan Başkanımız başta olmak üzere yakinen ilgilendiği için 12 yıldan bu tarafa gelen bir süreçtir bu. Bugün bu sürecin sonuna geldiğimiz için çok mutluyuz. Ve bunda emeği geçen, başta Hakan Başkanımız olmak üzere bütün sivil toplum kuruluşlarına, parti temsilcilerine, herkese ben canı yürekten teşekkür ediyorum. Çünkü dokuma Antalya'nın kalbi, merkezi, çok önemli, kazandırmak çok önemliydi Antalya. Ve biz bunu hep beraber birlikte başardık. Hakan Başkanım da bunu ifade etti. Tüm siyasi partiler, bu da tabii başkanımızın sayesinde hep birlikte. Bu bana göre Türkiye'de bir örnektir. Yani Antalya'da demiyorum, Türkiye'de bir örnektir. Bütün sivil toplum kuruluşları olsun, bütün siyasi partiler olsun, hep birlikte biz bu işi başardık. Tabii başkanımızın bunda emeği çok büyüktür. Ben yine teşekkür ediyorum. Antalya'mıza, Kepez'imize dokuma hayırlı uğurlu olsun, vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkürler. Serhat Bey, siz neler söylersiniz?
Şimdi hem AK Parti Grup Sözcüsü, Kepez Belediye Meclis Üyesi olarak hem de Dokuma AŞ Yönetim Kurulu Başkanı olarak bugün hakikaten övünç dolu bir günü yaşadık. Sayın Başkanımızın talimatlarıyla yaklaşık 2,5 ay kadar önce biz bu konu üzerinde çalışmaya başlamıştık. Bugün bu sürecin önemli dönemeçlerinden birini, virajlarından birini döndük. Hamdolsun 2,5-3 aylık çalışmanın Kepez Belediye Meclisimiz arkasında durdu. Bugün yapılan çalışmaları destekledi. Ben bütün meclis üyelerimize teşekkür ediyorum. Bugün ne oldu derseniz belki Antalyalıların da çok daha iyi anlaması açısından şöyle söylemek istiyorum. 2005 yılında Antalya'nın elinden gasp edilmeye çalışılan en önemli varlıklarından bir tanesini bugün geri döndürmek için çok önemli bir adım attık. Artık elimiz daha güçlendi. Şimdi tabii ki süreç neticelenmiş değil. Bu işlemlerin artık prosedürlerin yerine getirilmesi, tamamlanması ve hukuki sürecin bitirilmesi gerekiyor. Ama bugün düne göre elimiz çok daha kuvvetli ve tüm siyasi partileriyle beraber Kepez Belediye Meclisi'nin yanımızda olduğunu, arkamızda olduğunu bilmek hakikaten bize güven veriyor. Bu konuda her türlü çalışmamızda her zaman yanımızda olan belediye başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra da bu hukuki süreçler tamamlandığında kendisi de Antalyalıların hak ettiği hizmetleri yine dokumada bir bir hayata geçirmeye devam edecek. Bir kısmı başladı zaten. Ama bundan sonra dediğim gibi daha rahatız. İnşallah daha rahat ve hızlı bir şekilde hareket edeceğiz. Bugün hakikaten tarihi bir gündü. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ben Kepez'imize ve Antalya'mıza.
Çok teşekkürler yayına katkınız için.
Çok teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum. Birlikteliğimiz daim olduğu sürece ki öyle, Antalya için çok daha güzel işleri birlikte beraber yapacağız. Şenol, şunu söylemek istiyorum. Bu da çok önemli. En son olarak da bunu söyleyeyim. Bu dünya gelip geçici. Bugün varız, yarın yokuz. Ama önemli olan şey şu ki bu güzel kubbenin altında, bu gök kubbenin altında el ele verip, gönül gönüle verip, birbirimizi tamamlayarak, birbirimize dayanarak, birbirimizi destekleyerek güzel işler yapabilmek. Kim için? Şehir için, şehrin geleceği için. Biz bugün bunu yaptığımız için, bunu başardığımız için mutluyuz. Hem birbirimizden güç aldık, hem birbirimizi destekledik, oy birliğiyle bir karar verdik. Ve tabii bütün bunların için yaptık, bütün bunları bizden sonraki kuşaklar için yaptık. Şehrin bir hatırasını, bir hafızasını canlı tutmak, yaşatmak, geleceğe taşımak için bunu yaptık. Tabii bütün bunların neticesinde de inşallah bundan sonra tıpkı Dokuma Oyuncak Müzesi gibi, tıpkı Dokuma Parkı gibi, tıpkı Bilim Merkezi gibi, tıpkı orada yapılan 6 tane müze gibi daha nice güzel işleri arkadaşlarımızla birlikte yapacağız.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var demiş atalar. Ve danışan yol aşarmış, danışmayan da düz yolda şaşarmış. Biz danışıyoruz. İnşallah birlikte beraberce Antalya için güzel işler yapacağız. Bu işlerin hepsinin bir sonu var. Belediye başkanlığının, meclis üyeliğinin, iktidarların en nihayetinde dünyanın sonu var. Bunların hepsini bir kenara bıraktığımız zaman Şenol, bunu samimiyetle söylemek istiyorum. Bu en mutlu olduğum günlerden birisi çünkü belediye başkanlığında. Bunların hepsini bir kenara bıraktığımız zaman, bütün bunlardan sıyrıldığımız zaman ortaya koyduğumuz bu güzellikler, bu değerler bizimle yaşayacak ve bizim aslında adımızı ölümsüzleştirecek bu. Ve dönemimizi ölümsüzleştirecek, arkadaşlarımızın çabalarını, desteklerini, gayretlerini ölümsüzleştirecek. Dolayısıyla hatıralarla ayakta duracak, hatıralarla yaşayacağız. Bunu böyle de düşündüğünüz zaman ya inanılmaz bir mutluluk veriyor insana. Bugün gerçekten çok mutluyum. Klasik bir röportaj değil, sonunu biraz duygusal bağladık ama içimden böyle geldiği için Şenol. Seni seviyorum, Antalya'yı seviyorum, Kanal V'yi seviyorum, herkesi seviyorum ve her şey daha güzel olacak.
İnşallah.
Sağ ol.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederiz. Evet, 12 yıldır süregelen dokuma ile ilgili hukuki süreç artık sonlanıyor. Kepez Belediye Meclisi bugün olağanüstü toplandı ve gündemleri ise dokuma alanıydı. Yaklaşık 2,5 saatlik meclis görüşmesinin ardından Hakan Başkan'la ve meclis grup sözcüleriyle detayları aldık. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Sözü tekrar Kartal Oğuz'a bırakalım.